Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, artık zamir kampımıza ne yapıyoruz yine? Devam ediyoruz. Önemli taktikler var. Gördüğünüz üzere tahta hep taktik üzerine diyorum ya. Arkadaşlar ben size soru kaçırtmayacağım. Evet, sizden tek isteğim lütfen video ders notlarımızı edinelim arkadaşlar. Onlar bizim yoldaşımız olsun. Ve devamında Instagram'dan bazı mesajlar geldi. Hocam isimlerden sonra niye isim tamlamalarını anlatmadınız diye. İsimlerden sonra isim tamlaması anlatılmaz arkadaşlar. İlk başta bir sıfatı bil, bir zamiri bil, yani bir zarfı bil. Çünkü hangisinde tamlayanı zamir olan isim tamlaması vardır diyor. Zamiri bilmeden nasıl yapacağız? Hangisinde araya sıfat girmiştir diyor. Nasıl yapacağız? Yapamayacağız. O yüzden tamlamalar isim soylu sözcüklerden sonra anlatılır. Ve benden size bir arkadaş tavsiyesi, eğer bir hoca isimden sonra isim tamlamasını anlatıyorsa yanlış giden bir şeyler vardır. Yani sorgulamanızı istiyorum. Evet, şimdi geçiyorum işaret zamirine. İşaret zamirinin tanımı şu: İsimlerin yerini işaret yoluyla tutan zamirlerdir. Ama bu tanımın benim için hiçbir önemi yok. Çünkü ben size şöyle diyeceğim. İnsan dışındaki varlıkların yerini tutan zamirlerdir. Bak, çok büyük fark var. İnsan dışındaki. Tekrar ediyorum, insan dışındaki. Şimdi bir insanın yerini tutamaz mı? Tutar. Ama yine işaret zamiri sayılır. Yani kişi zamiri asla olmayacak. Ne demek istiyorum birazdan göreceğiz. Şimdi burada bir taktik var. Bu taktikleri özellikle lütfen sorularda uygulayın. Şu o'yu en sona bırakayım. Bu, şu, öteki, beriki, bak öyle, böyle, şöyle ve diğer sözcükleri. Arkadaşlar bu sözcükler eğer ek alırsa bunu, şunu, diğeri, öylesi, böylesi gibi. Eğer bu sözcüklerden sonra virgül varsa bu virgül, öteki virgül, diğer virgül ya da bu sözcükler ismi belirtmiyorsa her zaman zamirdir arkadaşlar. Nasıl? Şu şekilde. Bak bu virgül benim gördüğüm en güzel şeydi. Bu'dan sonra virgül var mı? Var. Bitti. Bu artık zamirdir. Ne zamiri? İşaret zamiri.
Bunu istediğime eminim. Bak bu sözcüğü ek aldı mı? Aldı. Bitti. İşaret zamiridir. Şimdi şuna bakalım. Virgül yok. Ek de yok. Bak hangi kazak? Bu kazak. İsmi belirtti. O zaman bu sıfat olacak. Taktik çok basit. Şimdi bak buraya bir ton sözcük yazdım. Bilerek yazdım. Bak bu sözcüğü ek aldı, bunlar oldu. Ek aldı, bura oldu. Ek aldı, ek aldı, ek aldı, ek aldı. Hepsi ek aldı, gördünüz mü? O zaman benim buraya yazdığım bu sözcükler hepsi işaret zamiridir. Bitti. Başka bir şey bilmene gerek yok. Şurayı işaret zamiri. Çünkü şu sözcüğü ne yaptı? Ek aldı. Ora işaret zamiri. Çünkü o sözcüğü ek aldı. Orası şuradan şurayı çoğaltabilirsin. Bu sözcükler her zaman neymiş? Zamirmiş. Peki ne zamiriymiş? İşaret zamiriymiş. Devam ediyorum. Şimdi bize zamiri bulmamızı söylesin. Şöylelerinden hiç hoşlanmadığımı söyledim. Aa, şöyle sözcüğü var mı? Var. Bak ek aldı mı? Aldı. Bitti. İşaret zamiri. Şöyle sözcüğünden sonra virgül var mı? Yok. Ek almış mı? Yok. Aa bak isimden önce geldi. O zaman sıfat olmuş oldu. Olay bu kadar basit. Bu maçta diğerleri kazandı. Bak diğer sözcüğü ek aldı mı? Aldı. Bitti. Zamir. Diğer takım demiş. Virgül yok. Ek de yok. İsmin önüne geldi. O zaman sıfat. Şimdi örneklerimizi çoğaltalım. Öteki virgül güzel arabaydı dedi. Zamir. Ötekisi güzel arabaydı dedi. Zamir. Öteki insanları sevmiyorum. Sıfat. Çünkü ismin önünde virgül yok, ek de yok. Devam ediyorum. Böyle durum olmaz olsun. Nasıl durum? Böyle durum. A sıfat. Böyle virgül ne diyelim? Beni aramayan insanları sevmem. Bitti zamir. Devam ediyorum. Diyorum ki böyleleri her zaman bu şekilde davranır. Böyleleri ek aldı mı? Aldı. Bitti. Demek ki taktik belli. Ek varsa zamir, virgül varsa zamir, yoksa sıfat oluyor. Öteki sözcüğünü örnek yapalım. Öteki ev bizim. Bak virgül yok, ek de yok. O zaman sıfat. Ötekisi bizim, zamir olmuş oldu. Beriki virgül seni yanına çağırdı. Zamir. Berikisi seni yanına çağırdı. Zamir. Beriki araba benimdi. Sıfat. Demek ki taktik buymuş arkadaşlar. Bence aktardım diye düşünüyorum. Şimdi gelin şu örneğini tekrar açalım. Şudan sonra virgül var mı? Var. Bitti. İşaret zamiri.
Şu sözcüğü ek aldı mı? Aldı, bitti. İşaret zamiri. Çünkü arkadaşlar ek vasıtasıyla ismin yerini tutuyor. Şu çocuk çok başarılı. Bak bu isim ne virgül var ne ek var. O zaman ne oldu? Sıfat olmuş oldu. Ne sıfatı? İşaret sıfatı. Şimdi gelelim onlar sözcüğüne. Arkadaşlar bir kere onlar sözcüğü her zaman zamir. Bak bu cepte her zaman neymiş? Zamirmiş. Çünkü o sözcüğü burada ne yaptı? Ek aldı. Pronominal ne ile lerler çoğul eki var. Neyse. Cepte zamir. Peki kişi zamiri mi, işaret zamiri mi? İşte burada cümledeki anlamı çok önemli. Eğer insanın yerini tutarsa kişi zamiri, insan dışındaki varlığın yerini tutarsa işaret zamiri. Gelin bakalım. Onları akşam yemeğine davet etmek istiyorum. Her zaman zamir. Peki siz yemeğe kimi davet edersiniz? İnsanı. O zaman ne oldu? Kişi zamiri. Sen onları çöpe attın mı? Onlar sözcüğü var. Peki siz çöpe neyi atarsınız? Değil mi? Atıkları, yani insan dışında bir şey olacak sonuç olarak. O zaman ne oldu? İşaret zamiri olmuş oldu. Mantık bu. Şimdi geliyorum o sözcüğüne. En özeli. Kişi zamiri mi? İşaret zamiri mi? İşaret sıfatı mı? Ne yapacağız? İlk başta bir zamir olmasını ayırt edeceğiz. Virgül varsa, ek varsa, yani o'dan sonra bir noktalama işareti varsa zamirdir. Bitti. Hocam diğeri ya virgül yoksa, ek yoksa sıfat olacak. Şimdi gelin bakalım. Biz onu dün bu konuda uyardık. Ek almış, zamir olduğu garanti. Peki uyarıyı genelde kime yaparsınız? İnsana. O zaman kişi zamiri. Lütfen onu çöpe atar mısın? Ek aldı, zamir olduğu garanti. Peki çöpe ne atarız biz? İnsan dışındaki bir şeyi. O zaman ne oldu? İşaret zamiri. O virgül bu konuda çok başarılı. Tamam, zamir olduğu garanti. Noktalama işareti var. Peki kişi zamiri mi? Başarılı olan genelde insandır. Cümledeki anlamına göre ne oldu? Kişi zamiri oldu. Şimdi geçiyorum son örneğe. O kadın bu evde çok değerlidir. Ya virgül yok, ek de yok. Bak hangi kadın? O kadın. O zaman ne oldu? İşaret sıfatı oldu. İşte taktik bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi tahtayı temizliyorum. Yolumuza ne yapıyoruz? Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, tahtayı temizledik, yolumuza devam ediyoruz. Şimdi dikkat demişim. Sakın düşme. Evet, sizi düşürecekleri yer burası arkadaşlar. Özellikle soru bankaları ve denemelerde. Bu, şu, bunlar, şunlar sözcükleri bizim için özel. Arkadaşlar zaten burada bu sözcüğü ve şu sözcüğü ek almış. Bunlar her zaman zamir. Sıkıntı yok. Ama şunu düşünüyorsunuz. Ya işte insanın yerini tutarsa, mesela bunlarla konserde tanıştım. Kişi zamiri olmaz mı? Hayır, olmaz. İşte bu, şu, bunlar, şunlar sözcükleri insanın yerini tutsa bile, bak insanın yerini tutsa bile her zaman işaret zamiridir. Hiçbir zaman kişi zamiri olmaz. Düşmenizi istemiyorum. Şimdi beraber bakalım. Bunlarla konserde tanışmıştık. Evet, sen insanlarla konserde tanışıyorsun. Hiçbir sıkıntı yok. Ama ben bunları, bak bunları diyorum. Kişi zamiri içinde anlattım mı? Hayır. Her zaman işaret zamiridir. O yüzden bir insana bu, şu, bunlar, şunlar diye hitap etmek arkadaşlar saygısızlık olarak geçer. Bunları yerine koyar mısın? İşaret zamiri. Şunların kıyafetlerini teslim eder misin? Bak insanın yerini tutuyor. Ama her zaman işaret zamiridir arkadaşlar. Lütfen düşmeyin. Bak önemli. Şimdi geçiyorum belgisiz zamirlere. Taktik, taktik, taktik. Her zaman belgisiz zamir olanlar ve ikincisini açacağım zaten. Her zaman belgisiz zamir olan ne demek? İlk başta arkadaşlar şu belgisiz zamirin tanımını yapalım. Hangi ismin yerini tuttuğu tam olarak belli olmayan zamirlerdir. Tamam, tanımda sıkıntı yok. Şimdi ben buraya 5 tane sözcük yazacağım. Bu sözcükleri gördüğünüz her yerde, okumayın daha soruyu, gördüğünüz her yerde belgisiz zamir var deyin. Peki hangileri? Birincisi şey, her zaman ayrı yazılır değil mi arkadaşlar? İkincisi kimse. Üçüncüsü hiç kimse. Dördüncüsü hepsi. Beşincisi herkes. Şu kelimeler görüldüğü anda sözcük türü olarak belgisiz zamir deniyor. O zaman şöyle desem.
Kimse beni aramıyor. Belgisiz zamir var mı? Var. Kimse sözcüğü var. Hepsi bundan memnundu. Belgisiz zamir var mı? Evet, hepsi sözcüğü var. Devam ediyorum. Herkes buraya gelsin. Belgisiz zamir var mı? Evet, var. Ne? Çünkü herkes var. Hiç kimse beni anlamıyor. Belgisiz zamir var mı? Evet, var. Bu 5 sözcüğü gördüğümüzde sözcük türü olarak zamir diyormuşuz. Kolay kolay bulamazsınız. Bir taktik daha veriyorum. Arkadaşlar, şeyin önündeki, bak, şeyin önündeki bir ya da şeyin önündeki her. Her zaman sıfattır. Hocam ne diyorsunuz ya? Şunu demek istiyorum. Sana bir şey verdi ya da sana her şeyi verdi. Şey her zaman neydi? Belgisiz zamir. İşte şeyin önündeki bir ve her sözcüklerine de her zaman sıfat diyeceksiniz. Bunu taktik olarak kullanın arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz diğer taktiğimize. Şurada bir yazım yanlışı olmuş, onu düzelttim. Evet, belgisiz sıfatların iyelik eki almasıyla oluşanlar. Müthiş ekmek yiyeceksiniz sıfatta arkadaşlar. Nasıl hocam? Şu şekilde. Bak, ben buraya çıkabilecek tüm örnekleri yazdım. Bu sözcükler ek almazsa sıfat, ek alırsa zamir. Tekrar ediyorum. Ek almazsa sıfat, ek alırsa zamir. Hangi sözcükler var? Tüm, bak pek çok ayrı, birçok bitişik. Birkaç, bütün, bir, hiçbir, başka, bütün. İki kere yazmışım. Bazı, herhangi bir, bir takım. Hocam nasıl? Şu şekilde. Şimdi sözlü bir şekilde gidiyorum. Tüm insanları seviyorum. Tüm sıfat çünkü ek yok. Tümünü seviyorum zamir çünkü ek var. Birçok problemi hallettim. Birçok da ek yok. Sıfat, birçoğunu hallettim zamir çünkü ek var. Devam ediyorum. Hangisini alayım? Herhangi biri aldım. Herhangi bir problem mi var? Sıfat. Herhangi biri beni sordu mu? Zamir. Bir sözcüğü. Bir kişi geldi sıfat. Biri geldi zamir. Birçok sözcüğü. Birçoğundan nefret ediyorum. Zamir. Birçok kişiden nefret ediyorum. Arkadaşlar sıfat. Taktik belli. Ek varsa zamir, ek yoksa neymiş? Sıfatmış. Tekrar ediyorum. Ek varsa zamir, ek yoksa sıfat. Son bir örnek daha yapalım. Diyorum ki Bazı öğrenciler beni tanımıyor. Sıfat çünkü ek yok. Bazısı, bazıları beni tanımıyor dersem zamir çünkü ek var. Daha soru kaçırmazsınız arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir taktik uyguladık. Şimdi geçiyorum soru zamirlerine. Hocam soru zamirleri, evet, yine buraya bir taktik yazmışsınız. Tamam, yazdım. İlk başta tanımını yapayım. Diyor ki bana isimlerinin yerini soru yoluyla tutan zamirlerdir. Okeyiz. Hiçbir sıkıntı yok. Peki hocam buradaki taktik ne? Buradaki taktik de aynı şekilde. Her zaman soru zamirleri. Yani hocam, yani siz şu. Bu sözcükleri gördüğün her yerde ne diyeceksin? Soru zamiri diyeceksin. Peki hangileri? Kim? Kimden? Nereden? Kime? Nereye? Bak neyi? Kimde? Nerede? Neyden? Bu sözcükler görüldüğü anda ne diyormuşuz? Soru zamiri var diyormuşuz. Örnek veriyorum. Beni kim sordu? Soru zamiri var mı? Evet var. Kim sözcüğü var. Devam ediyorum. Diyorum ki sen nereye gidiyorsun? Evet, nereye sözcüğü var? Soru zamiri. Devam ediyorum. Orada neyi bekliyorsun? Soru zamiri var mı? Evet var. Hangi sözcük var? Bak neyi sözcüğü var. Bu sözcükler görüldüğü anda sözcüğün türü olarak neyi işaretliyormuşuz? Soru zamirini işaretliyormuşuz arkadaşlar. Şimdi tahtayı temizliyorum. Zamirlerle ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tahtayı temizledik. Yolumuza devam ediyoruz. Dedik ya, birincisi her zaman soru zamirleriydi. Peki hangileriydi bunlar? Hatırlayın. Sayabilecek misiniz bakalım arkadaşlar. Çünkü bizim için önemliydi onlar. Evet, kim, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden, neyi, neye. Bunlar her zaman soru zamiriydi. Gördüğün anda yapıştır. Şimdi bak, sıfatlarda ekmeğini yiyeceksin yine. Soru sıfatlarının iyelik eki almasıyla oluşanlar demişim. Ne demek istiyorum? 3 sözcük yazdım buraya. Hangi, kaç, kaçıncı? Taktik çok basit.
Ek varsa zamir, ek yoksa sıfat. Nasıl yani hocam? Şu şekilde, hangi arabayı aldın? Ek var mı? Yok. Sıfat. Hangisini aldın? Ek var mı? Var. Zamir. İşte bu kadar arkadaşlar. Buraya kaç kişi gelecek? Kaç sözcüğünde ek yok. Sıfat. Buraya kaçı gelecek? Ek var. Zamir. Kaçıncı sıradasın? Sıfat. Kaçıncısın? Zamir. Hocam ama burada ek var. Ya bu benim bahsettiğim iyelik eki değil. Bu yapım eki arkadaşlar. Taktik basit. Ek varsa zamir, ek yoksa sıfat. Şimdi burada bir çok dikkat var. Çünkü ne sözcüğü çok özeldir. Tam 3 kere anlatacağım arkadaşlar. İşte birincisi. Cümle içinde ne sözcüğü niçin anlamına gelirse soru zarfıdır. Bak şimdi olaya. Diyor ki bana sen ne gülüp duruyorsun? Şuradaki neyi çıkar, yerine niçini koy. Sen niçin gülüyorsun? Mantıklı. O zaman soru zarfıymış. Bu cepte. Cümle içinde nasıl ya da hangi anlamına gelirse sıfattır. Bak şimdi hangi tür kıyafetlerden hoşlanırsın? Aa, mantıklı. O zaman hangi anlamına gelirse sıfatmış. Peki hocam bunlar yoksa, işte arkadaşlar ek varsa her zaman zamirdir. Dikkat edin şimdi. Ali'nin kaç gündür nesi var? Ne sözcüğünde ek var mı? Var. O zaman soru zamiri. Neyi, neye, neyden. Bak neyden, neden değil. Arada çok büyük fark var. Nesi, bunların hepsi neymiş arkadaşlar? Soru zamiriymiş. Yine devam ediyorum. Hocam bak burada ek yok. Biliyorum ek yok, bilerek yazdım. Çıkabilecek en zor kısım burası. Ne sözcüğü arkadaşlar? Hangi, niçin anlamına gelmiyorsa da soru zamiridir. Babası Almanya'dan ne almış? Babası Almanya'dan hangi almış? Mantıksız. Babası Almanya'dan niçin almış? Ya yine mantıksız. O zaman bu niçin ve nasıl mantıksızsa yine ne oluyor? Soru zamiri oluyor arkadaşlar. Unutmuyoruz. Şimdi geçiyorum. Kolay kolay anlatılmayan bir yere daha. Neresi? Soru anlamı soru zamiriyle sağlanmıştır soru tarzı ve soru zamiri vardır tarzı. Arada milyon derecede fark var. İlk başta şu ikinciyi vereceğim. Şurayı vereceğim. Arkadaşlar Size sorularda soru zamiri vardır diye sorarsa soru zamirini bulman yeterli. Hocam nasıl? Ya herhangi bir soru zamiri varsa vardır işte. Çünkü vardır'ı soruyor bana. O zaman annesi Erkan'ı nereye göndermiş? Soru zamiri var mı? Var. Tamam, buldum. Benimle geleceğini ona kim mi söyledi? Soru zamiri var mı? Var. Bitti. Olay bu kadar. Peki hocam bunun üzerinde neden bu kadar durdunuz? Sağlanmıştır deyince ne oluyor? Arkadaşlar sağlanmıştır derse olay çok farklı yere gider. Sizi düşürmek için mi soru edatını kullanırlar. Bakın bir cümlede mi soru edatı varsa isterse o cümlede 10.000 tane soru zamiri olsun, asla soru anlamı soru zamiriyle sağlanmaz. Mi varsa her zaman soru zamiriyle sağlanır. Onu kimden aldığını biliyor musun? Sağlanmıştır diye sorsun soru bize. Soru zamiri var mı? Evet var. Ama mi de var. Mi hepsini ezer geçer. Burada soru anlamı mi ile sağlanmıştır. Onu kim almış? Bak burada mi var mı? Yok. Soru zamiri var mı? Var. O zaman soru anlamı soru zamiriyle sağlanmış. Şimdi gelin şu örneği inceleyelim ve iki soruya göre yanıtlayalım. Soru anlamı soru zamiriyle sağlanmıştır. Bak cevap bu olmuyor çünkü mi var. Soru zamiri vardır deseydi evet soru zamiri vardı. Yani mi görürseniz ki 2012 sorusuydu, 4 tane şık elenmişti. Mi'li şık görürseniz mi soru edatıyla sağlanmıştır olur. Geçiyorum şimdi ek durumundaki zamirlere. Birincisi ilgi zamiri ki çok kolay bir taktik vereceğim size arkadaşlar. Olayımız çok basit. Ki ile biten kelimeden sonra şunları hiç okuma. Aklından bir kelime getir. Mantıklıysa sıfat yapan ki'dir. Mantıksızsa zamir yapan ki'dir. Şimdi yarenimki kitap mantıksız. Seninki kitap mantıksız. Onunki araba mantıksız. O zaman zamir yapan kiymiş. Değiştirdim. Yarınki maç deseydim. Yarınki olay mantıklı. O zaman da sıfat yapan ki olacak. Zaten sıfat da anlatacağım arkadaşlar. Şimdi geçiyorum iyelik zamirlerine. Bak dedim ki ben size ekleri anlatırken çok önemli. Hem eklerde anlattım.
Hem burada anlatacağım hem de isim tamlamalarında anlatacağım. İyelik ekinin bir diğer ismi, bilerek yazmadım hatırlatayım diye, aitlik eki. Bir diğer ismi sahiplik eki. Bir diğer ismi tamlanan eki. İsimlere gelerek onların kime ait olduğunu bildiriyordu. O zaman evim derken im, evin derken in, evi derken i, evimiz derken ımız imiz, eviniz derken ınız iniz, evleri derken ları leriydi. Ufak bir hatırlatma. Benimdeki im iyelik eki oluyor muydu? Hayır. %90 tamlayan ekiydi. Yani arkadaşlar, yani ilgi durum ekiydi. Değil mi? Tamlayan eki, ilgi durum eki. Şimdi yine devam ediyorum. Peki leri larının üçüncü çoğul iyelik eki olması için ne lazımdı? Önündeki sözcüğün çoğul olması lazımdı. Onun arabaları dersem olmuyordu. Onların arabaları dersem oluyordu. Peki iyelik eki olan I, I, U, Ü kaynaştırma olarak neyi alıyordu? S'yi alıyordu. S, Si, Su, Sü gördüğünüz yerde isimde ne var diyordum? Üçüncü tekil iyelik eki var diyordum. Yine devam ediyorum. Peki arkadaşlar, ben oraya her gün gelirim derken ki im iyelik eki oluyor muydu? Hayır hocam, bizi düşürmeyin. Çünkü bu fiil. İyelik eki yani aitlik eki neye geliyordu? İsimlere geliyordu. Bu da cepte. Devam ediyorum. Bizim iyelik ekimiz kaynaştırma olarak S'yi alıyordu. Doğru mu arkadaşlar? S, Si, Su, Sü. Size iki istisna veriyorum. Birincisi su sözcüğü. Kaynaştırma olarak maalesef S'yi alamıyor. Çünkü susu olmuyor, suyu oluyor. İkincisi de N sözcüğü. N sözcüğü daha da özel. Hem Y'yi alır hem de arkadaşlar S'yi alır. Onun neyi var da diyebilirsin? Onun nesi var da diyebilirsin. Bu iki tanesi ne oldu? Kocaman bir istisna oldu arkadaşlar. Evet. Böylece zamir kampımızı da bitirmiş olduk. Detaylı anlattım. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Lütfen video ders notlarını unutmuyoruz. Ve neyle devam ediyoruz yolumuza? Sıfatlarla devam ediyoruz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.